Bugün Vicut Şekillendirme hakkında konuşmak istiyorum. Çok geniş bir konu, çok büyük bir konu, hayatımızda çok önemli bir konu. Sabah kalkıp aynaya baktığımızda, üzerimize yeni bir kıyafet seçtiğimizde, iş yerimize veya arkadaşlarımızın yanına gittiğinde sürekli bizi taşıyan, sürekli bizi gösteren, gerçek bizim ne olduğunu gösteren bir yapı, vücudumuz. Ve bunun tekrar şekillendirilmesi, tekrar yeniden bir forma kavuşturulması, bir form kazanılmasını sağlaması gerçekten de bizim işimizin büyük bir kısmını kaplamakta. Ama demin de bahsettiğim gibi bu yaşayan bir varlık. Yani biz heykeli alıp da şekillendirmiyoruz. Sürekli yaşayan, değişen bir meta üzerinde çalışıyoruz. O yüzden bizim yaptığımız iş kadar sizin de vücudunuza değer vermeniz, vücudunuzu sevmeniz, onu daha iyiye taşıyacak işlemler yapmanız gerekiyor. Yani diyetimize dikkat etmemiz gerekiyor, sporumuzu yapmamız gerekiyor, sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. Yani günde 5 tane bira içip sonra da ya ben ameliyata gideyim, işlem olayım, zayıflayayım, inceleyeyim. Böyle bir dünya yok. İlk önce düzgün bir yaşam tarzı, sağlıklı bir yaşam tarzı, ondan sonra tıbbi destek. Ondan sonra kemiklerin açığa çıkartılması, kasların gölgelerinin yapılması gibi daha üst düzey şeylerle vücudumuza daha güzel bir form ve şekil veririz.